Saints Row'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Ata var.
Selam YouTube.
Ee, görev mi yapacağız yine kanka?
Aynen görev bakalım. Başka ne yapabiliriz onlara bakıp devam edeceğiz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi bir dakika.
How the fuck are you trying to run people over?
Buradan bu geçen videoda tanıştığımız abimizin Pierce'ın bir e, görevi var.
Aa, adam küfür ediyor. Vururum he.
Onu seçiyorum.
Tamam, ona gidelim.
Aynen.
How's the crew settling in?
Man, we gotta get a new place. That studio shit ain't working at all.
Spent too much time in posh hotels.
<laughs> I can't help it that the rest of the world treats the Saints right.
Doesn't mean we should get soft.
I hear you. Listen, how about you and me roll around the city and see what Steelport has to offer?
You've convinced me. Meet me at the park. I'll pick you up.
Yeni araba.
Ne geldik? Ee, görev yerine kadar kestim bir.
This car could use a little tuning. Let's find a rim jobs and get it cleaned up. Not bad, boss.
Kardeşim şu binme olayına bayılıyorum ya şu
Evet.
Shaundi's taking this thing with Gat pretty hard.
oyunda.
Everyone is.
I know, but you're always pissed off. Our girl's not as crazy as you.
I'll keep an eye on her.
<laughs> Benimkinin sesine bak ya.
How long were you rolling with Gat anyway?
Long. Met him when I first became a saint.
Shit, what was he like back then?
Measured, controlled. That all changed when Aisha died.
Mekaniğe mi gidiyoruz? Allah o ne be?
Olay var orada. Adam öldürmüş.
Bak. Lan oğlum durun be. Her geçtiğimde de.
Oy, arabaya bak. Ne güzel uçtu.
Hangi araba şu?
Az önce çarptığın araba.
He.
Arkaya bakıyordum da.
Oo şu araba güzelmiş ata.
Thank you, sweet Jesus.
Kanka gel. Gir hadi, gireyim mi? Gir, girdim.
Gir gir.
Ne yapıyoruz abi? Kalsın.
Bir şeyler alıyoruz.
Car's got some more style. Now it's our turn. Head to Planet Saints.
Doesn't it feel like we're going a bit overboard?
Değil mi?
Gel kanka gel.
Nothing wrong with wanting to look good.
I always do.
Ben dükkanın içine girmiştim.
We need some driving music.
Please don't sing.
Arabayı daha yeni <laughs> yaptırmıştık ya. Neyse. Şuradan şöyle hop kaydık.
Hala da oyunu öğretiyor.
Ha. Geçen öğretti zaten.
Galiba yine çatışacağız ya.
Ya kanka geçen seferki bölümde bu araba yeri yok muydu ya? Ben öyle hatırlıyorum.
Vardı, vardı, vardı.
Kaydetmemiş mi orayı anlamadım.
Yok kanka başka. Burada başka bir şey yaptık. Oyun hiç yetmiş F P S gibi göstermiyor ya. Niye böyle?
Oyunda mı?
Oyunda bir kasma var böyle bir, bir şey var gibi. Bilmiyorum. Selamünaleyküm.
Evet, mekana geldik.
Uh, no P R department gonna be able to spin this.
E kanka burası kıyafetçi.
He, kıyafetçi ne yapacağız? Ne oldu?
Biz kıyafet miyafet almadık mı ya?
E, kıyafet aldık abi. Ne yapmamızı istiyor ata? Kıyafet mi almamızı istiyor yeniden?
Aynen. Kıyafet almanı bekliyor.
Var benim kıyafetim.
Tamam o zaman çıkalım. Yok kanka illa bir şey alacağız. Tamam dur bir şey alalım ya. Ne alalım?
Ey Allah'ım ya.
Ee, şu neymiş?
İyi pantolonu değiştireyim ben de. Aynen pantolonu değiştir abi. Maviye ne uyuyor?
Ama benim boynumun benim boynumun yanında şey var.
Saçmalığın daniskası ya. <laughs> Topuklu ayakkabı giyeyim mi ata? <laughs> Bayağı da giy ya. İyi bunu giy. Aynen bunu giy. Giy bunu al. Al bunu al. Gözlük de alayım kendime. Al bunu al.
Çok pahalı.
Ha, pahalıymış harbiden. Tamam param bitti. Oyun param bitti yani.
Yani kanka ben bir tek gözlük aldım bir tane. Hangi gözlüğü aldım ben şunu aldım.
Kanka saldırıyorlar.
Ya tamam da niye? O ayıya bak.
Time to go.
Kanka bu kim?
What the fuck is that thing?
Ara
Something very big and very angry.
You ain't lost a step.
O ne oldu, ne yaptı lan? Bırak lan kardeşime.
ya adam
This guy means business.
ha, adama bak kaç sefer pompalı sıkıyor.
Really? What tipped you off?
He on steroids or something?
Anca öldü.
Something sounds about right.
Time to tip on out of here.
Don't fuck with the Saints. No time like the present.
Allah Allah.
Oğlum bu çıplak ablalar yine gelmiş.
I'm game for another brawl.
Ne istiyor?
Kolay ölürler kanka. Da biz niye böyle bir saldırı uğradık yine?
Just like old times.
Aa, vuramıyor zaten.
<laughs> Ata.
Heh.
Adamın üstüne mi zıpladın kanka?
Relax, I'm a professional.
Öl be.
<laughs> Ya şu yalnız arabayı şöyle almak var ya, müthiş ya. Polis niye saldırıyor polis?
Zıplayarak değil mi?
I'm impressed.
Tamam mı? Hadi gidelim. Bunların arabasını al ya.
Aynen gel. Güzelmiş ha araçları.
That big fucker wasn't normal.
Really?
I've seen some scary motherfuckers, but the way he was shrugging off bullets?
We'll figure it out later.
Ama benim peşimde niye helikopter var?
Important thing is, he's dead.
I hear that.
Bilmiyorum kanka. Sen neredesin?
Ben şeye doğru, güvenli eve doğru dönüyorum. Öyle diyor.
Adamı al aldın mı?
Almadım. Bana sadece güvenli eve dön diyor.
Tamam ben aldım. Tamam ben aldım gidiyorum.
Ve peşimde helikopter geliyor. İyi oğlum, bu helikopter düşürmemiz lazım.
Senin peşinde helikopter mi var?
Aynen.
Bizim yok da.
Ne yapayım?
Abi niye oyunu öğretiyor ki bize ya? İn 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 in.
Gir kanka eve. Tamam.
We just shoot him off.
Ne yapacağım?
Biri sıkıyor. Ne oldu?
Görev bitti.
Görev bitti evet.
Yani kanka çok enteresan bir görevdi.
Aynı görevi yaptık yine.
Ne oldu? Yani ne oldu ne bitti çok anlamadım.
Abi aynı görevi yaptık yine.
Geçen sefer de bunu yaptık ya, hatırlıyorum.
Başka bir görev yapalım.
Ya.
Party time diyor kanka.
Hemen gidelim. Aa, upgrade'ler gelmiş.
Glad you called.
Ha.
Think I found us a new place.
Pierce, you were supposed to be looking for Lauren, not going house hunting.
Görevden sonra alırız.
See, that's the beauty of this place.
Ben şu anda bakabiliyorum da.
It's owned by the Morningstar.
Bu neymiş ki?
All right, I'm listening.
The Morningstar have a penthouse downtown where they're throwing some big party for their global contacts.
And their real estate agent will be there?
Real funny. I was gonna say we crash the party, kill the Morningstar, and keep the place for the Saints. Ha!
Okay.
<laughs> Çok saçma sapan.
The Saints will be downstairs until you can unlock the elevator for them to come up.
Wait, if I can't go up, then how will I... Oh, right. Penthouse.
That's right. Meet me at the airport.
Galiba çatışacağız yine.
Aynen, şu an havaalanına gidiyoruz. Ha, galiba değil, büyük ihtimal çatışacağız.
Çatışalım ya. Çatışmalı matışmalı bir şey versin de. Gidip yine kıyafet değiştir de onu değiştir de bunu yapmak istemiyorum abi. Yeter ya.
Ya oğlum en son hatırlıyorsun Johnny öldü.
He.
Johnny intikamı var.
He, onun intikamını alacağız. Niye almıyoruz hala?
O neydi adamın ismi? Adamın ismini hatırlamıyorum.
Allah. Hangi adam?
O en son Johnny, Johnny Reis gözünü çıkarmıştı. Biz de o diğer gözünü çıkarmaya gideceğiz.
He.
Göremeyiz.
Gözünü değil bizzat kendisini. Allah.
O ne biçim gitti lan?
<laughs> O geri zekalı yüzünden ben öyle döndüm ha. Dedim o aradan geçerim de araba geçmedi. Nasıl elli altı F P S lan? Bayağı kasıyor. Niye kasıyor acaba? İzmir Saat Kulesi. <laughs> Çok saçma vurdum o da. <laughs> Buraya mı giriyoruz? Doğru girdim değil mi lan?
Evet abi. Aynen aynen doğru girdim. Buradan devam edeceğim.
Tamam. Araba gitmiyor yalnız. Zor gidiyor. Uçak kullanabiliyor muyuz ya?
Kanka şuradan, şuradan kestirmeden gel ya. Direkt yolu şey kullanıp duruyor. Kestirmeden git hemen şuraya.
Tamam ben halledeceğim dur.
Dön buradan. Yer yok aynen.
<laughs> Yer yok kanka. <laughs> Oyun boşuna götürmüyormuş bizi hata. Ha şuradan var lan. Herhalde.
Yok kanka orada da yok.
Geçer miyiz? Sığar mıyız?
Ya yani sığdık.
Sığdık. Ah.
Aynen. Aynen enteresan. Oğlum polisin umurunda değil.
Merhaba abi. Polisin umurunda olmadı. Ah! Bana vurdu. Abi niye AirPods şey havaalanına soktu?
Oğlum az önce havaalanındaydık zaten.
Upgrade geldi. He.
Neyse kanka çözeceğiz bu oyunu da çözeceğiz.
Çözeceğiz çözeceğiz. Aha partiye bak.
Hadi bakayım.
Aa. Ata.
Güzel parti.
What you thinking?
Biz ne yapalım?
Ha, son partileri.
Some asshole is in my pool.
The crew's ready downstairs. Say the word and we crash the party.
Let's do it.
Let's do it.
Oğlum ne kadar karizma duruyor lan adam. Gözlüğü de taktım ya. Ama tabii sen de seninki gözüküyor değil mi?
Atlıyor muyuz şimdi?
Benimki gözüküyor.
Aynen. Ya Allah!
I reckon.
Ne güzel lan, aynı anda atladık.
I got Gotta start thinking through these plans.
Ah, çok erken açtım. Düşebilecek miyim oraya? Ha, böyle yapabiliyormuşuz, tamam. Ata,
Ee, çok çok geçtim, çok geçtim.
buraya cendere koymam yok mu?
Ha, bombalama düştüm.
Some people just can't fight.
Hello bitches.
Surprise!
He?
Motherfucker.
İndir lan elini.
Surely I'm in. As soon as I find a bloke with a lift code, I'll unlock it.
Kanka ateş edenlere vur ya. Diğerlerine vurmana gerek yok.
Just give the word, boss.
He?
He.
Sen hayırdır aslan? Hayırdır abla? Ha, nereden verdiler bu silah? Abla dibindeyim, vuramıyorsun.
<laughs> Buradayım ama dokunamıyorum sana.
Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm kardeşim.
Bunu
Of, adam yere düştü. Aşağı düştü kanka. Kaç kat düşecek kim bilir.
buna vursana buna. Yumruğu atsana kanka. Bunu öldürmeyeceğiz herhalde.
Heh, aldın mı?
Give me the code to the lift.
Tamam.
Go to hell!
You really want to play that game, sweetheart?
Fine, code's three one three one.
Niye bıraktın lan adamı?
Just watch the jacket.
Heh. Tamam öldür. Bana değil lan adamı.
Allah Allah. Ölmedi herif. Sıktım.
Lan ne?
Now this is more my speed.
Çok çok iğrenç lan. Çok iğrenç öldürdük niyeyse adamı. Ben tuttum, sen böyle şey yaptın.
Ölsün.
Yatırıp şey yapmadım için oldu.
Lan ne oluyor?
Nothing some explosives can't handle.
Ne yapıyorsun?
That was a nice workout.
Bomba var zannettim de.
Nasıl atacağız bombayı? Bomba var mı?
Ata ne yaptın?
This is some serious loot.
<laughs> Öldüm.
Bastards won't go quietly.
Atmadım ben.
I always win.
I am always win. Her zaman kazanırız ata. Başka adam var mı? Polat Alemdar gibiyim ha mübarek.
Ha, geliyorlar.
Neredeler?
Bu taraftan geliyor.
Sıkarız, öldürürüz kardeşim.
Şuradan bizim geldiğimiz yerden. Hayırdır? Hayırdır? Lan bunlar Slenderman gibi kapkaranlık.
<laughs> Görünmüyorlar kardeşim. Buradan mı?
Allah bu ne?
What's the plan here?
Aa bizimkiler.
Clean rubbish out of our new flat.
Ne haber lan?
Easy enough.
Yukarı yukarı.
Limon yukarı. Hadi bakayım. Korkanın çocuğu olmuyormuş.
Ha biz tamam. Bunları bekliyormuşuz.
Kanka
Dalın.
Boss, guys are getting rubbed off outside.
Buradan değilmiş.
sıkma. Çok öyle ateş etme. Oh, kafanı alırım senin ha.
Just couldn't handle us.
Sen kime sıkıyorsun ya?
Bu kim? Bu kim? Aa lan kadın şey de varmış. Gren Grenade de varmış kadın.
Love to win.
Ya bunlar çıkmıyorlar ata ya.
Nice one, boss.
Al.
Öf. Bir kişi vardı lan zaten.
Ben atarken daha vardı da. Nasıl atacağımı buldum ama. Şeye basıyor musun? Mouse'un orta tuşuna.
Shaundi, how's it coming?
Good news? We've Bad news!
Pardon abla.
The boys are saying this place is rigged to blow.
Bloody hell.
Where's that guy in the helicopter going?
Bloody hell.
He'll know how to disarm this place.
Get the helicopter mı?
Try not to kill him.
Helikopter mi süreceğiz?
Evet be. Lan ne güzel atlıyorum.
<laughs> Uç, atlıyor musun? Kanka helikopter sürüyoruz.
Evet. Nasıl? Shift C T L hop kardeşim yavaş.
He, şifle ha, tamam. Takip mi ediyoruz bunu?
You got this place cleaned out yet, love?
Aynen.
Tamam.
What do I look like, the damn maid?
Yani yaklaşacağız mı?
Look, a simple fucking no would have sufficed.
Takip ediyoruz sadece.
We're sitting on a bomb here and you're making jokes.
Oh, whoa, whoa, down, Kitty.
Ben bayağı arkasındayım şu an.
Tamam, ben de arkasındayım. Allah.
Ne oldu?
<laughs> Çarptım.
Ölmedim de.
<laughs> Ölmedim enişte. Ya ben kullanamıyorum ya.
Ne yapacağım ben bunu uçabileceğim mi? Ya bir şey diyeyim mi? G T A'dakinden ya G T A'ya çok zor alışmıştım da bunda sorun olmadı. Eyvah eyvah bak köprü altı. Köprü altı yapma. Köprü altı yapma.
Kanka benimki error veriyor bu arada.
Ne hızlandım ben.
Neyse galiba sıkıntı yok gibi. Ben buna alışamadım. Çok kolay ya. G T A, G T A'ya alıştım ya. Numpad'lerle sürmek daha şey bu arada eğlenceli. Ama bunda direkt W A S D Shift C T L.
Ateş edemiyor. Yere iniyor sanki. Aa, hani R P G atıyorlar. Dikkat et.
Tamam, kazma çıktı. Benim zaten helikopter düştü düşecek ata. Sağda da biri var sanki.
Lan mouse'u da dönüyor.
Nereye gidiyorsun abi ya?
Ha şuna, şuna kafayla girsem direkt ne olacak? Gireyim şurada. Allah.
Lan o nasıl inmek?
Harbiden lan.
Looks like these things are on a coded timer and the clock's ticking.
Allah.
You got him yet?
Just worry about yourself. I'll get the codes.
Nope. No codes, just four wires.
İn abi.
Red, green, blue, and black.
İnsene birader. Tamam atla boş ver. Patlasın patlasın.
I'm gonna need to get back to you.
Buradan giriş yok muymuş ya?
These
Abi, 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 abi.
Ata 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 ata.
Oha.
Dikkat et.
You know who you're fucking with?
Abi buradan giriş yokmuş ya. Süremiz de var.
Kanka gel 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 çabuk gel.
Kan koşmuyor eleman ya. Sen nereden girdin?
Ben kanka direkt oraya indim.
Abi giriş nerede? Ölmedin değil mi?
Ee, ölmedim ama öleceğim. Abi her yerde adam varmış lan, bu ne? Neyse temizlerim yavaş yavaş.
I've still got it.
Geldim ata.
Down in Matt.
How do I defuse the bomb?
Ver lan bombayı.
Good boy.
Ne yapacağım? Kırmızı bom kırmızı şeymiş. Öyle diyor.
I wish I had a picture of this.
Öldürdüm. Oy boynunu ne güzel kırdım kanka, görmen lazım.
Öldürdün mü? Tamamdır kardeşim
Aynen.
Cut the red one, Shaundi.
benim.
Boynu var ya, elinde bir çıra.
I lost a bet.
Çok güzel ki şey yap.
He.
Gel kanka girelim hemen.
Helikopter sende. Ha tamam.
Derken aynen. Ara sahne girdi herhalde.
Ara sahne girdi.
Kırmızı kablo yanmış.
The Saints aren't going to back down.
Matty, there's nothing to worry about.
Bu ne lan?
Bu, bunlar kim?
My thoughts exactly, Mister Killbane. The Saints are no more than a white noise of empty threats.
Yine tekne çocuk mu?
With respect, sir,
Tekno çocuk.
Şey bu.
Ben ten.
Punkçı yok kanka. Punkçı.
I'd say empty is no longer applicable.
Ay ne güzel vurmuş. Ama ben böyle vurmadım kanka. Kafasını kırdım. Lan ne şekil duruyorum ya.
<laughs> Ben de ben de ben de ben de duruyor yani. Ben duruyorum. Ama ben hiçbir şey yapmadım. altı bin verdi.
Al sana ben ya, ne olacak?
Ha, sen ha ben doğru diyorsun kardeşim benim.
Evet. Ne çıktı bu?
Ulan dört ver be. dört olsun bari be.
Tamam.
Ya tamam tamam tamam.
Hı. Yeni, yeni kazandığımız şeyleri göster.
He.
Güzel. Yeni bir başarı.
Ee, nereye geldik?
Bu ne?
Ha, bu mekan bizim mi oldu?
Bu ne?
Güzel.
Yok bizim olmadı ama alabiliyoruz herhalde. Ya da bizim.
Bizim oldu kanka burası.
E bunlar kim? Ben bunları tanımıyorum. Niye bizim şeylere? Mekana?
Ya bayağı üst bas değiştirebiliyoruz burada.
Evet, burası bizim oldu.
Tamam. Biz, bizim olmuş ata.
Ne haber? Ama bu kim? Tanımıyorum bunu. Şandi nerede? Oğlum Şandi benim karım benim.
Merhaba bebeğim. Ne diyorsun lan?
Who else wants some?
Her, her bölüm yani. Oğlum ya kadını niye dövüyorsun?
Ne bileyim. Ortam gerilince estirdim.
Gel gidelim ya. Ne yapıyorsun? Nereden çıkacağız şimdi şimdi?
Kardeşim bizde kadın erkek ayrımı yoktur.
Biz şimdi nereden çıkacağız? Ben şimdi buradan aşağı atlarım.
Bizde kadın erkek ayrımı yoktur.
Ölürüm. Aşağı mı attın sen?
Gel gel ata gel. Allah aşkına gel.
Sen onu aşağı mı attın?
<laughs> Kime?
Birisini.
Yok.
Birisi aşağı düşüyormuş gibi ses geldi de.